Açılışta
Evet, programı başlatalım.
evet, başladım. Evet.
Kıymetli arkadaşlar, gündeme dair konuyu ele almak üzere hasbihal edeceğiz. Sevgili Samet Akdemir hocamızla beraber. Malum deprem ülkemizde büyük acılara sebep oldu ve binlerce insanımızı kaybettik. Öncelikle deprem şehitlerimizin ruhu şad olsun. Allah'tan rahmet dileyelim. Kalanlara acil şifalar, yaralılarımıza acil şifalar dileyelim. Evet, deprem ülkemizin gerçeği, Türkiye'nin gerçeği, dünyanın gerçeği bir olay. Ama depreme hazırlıksız mı yakalandık, hazırlıklı mı yakalandık? Bu kadar büyük çapta bir deprem bekleniyor muydu? Bunları konuşacağız. Avrupa ülkelerinde, dünyada depreme alınan önlemler, deprem sonrası geri kalan halka yansımaları, bunları konuşacağız. Neler söyleyeceksiniz Samet Hocam?
Öncelikle bu güzel yayın için teşekkür ederim davetiniz için. Turkish Press gazetesi ve Web TV için yayın yapıyoruz. İsmail Karakaş, teşekkür ediyorum tekrar. Ülkemizin başı sağ olsun, büyük bir felaket yaşadık. Tüm halkımızın acılarını gurbette yaşayan insanlar olarak yürekten hissediyoruz. Buradan gidebilen fiziki olarak giderek yardım ettiler. Öbür türlü şu an bulunduğumuz dernek çatısında büyük yardımlar toplandı. Hem ayni hem nakdi. Bir sürü insan burada Türk'ünden, Pakistanlısından, Bangladeşlisinden, hatta İngilizler geldiler, burada yardım ettiler. Acımızı paylaştılar. Biz de Türkiye'mizin acısını paylaşıyoruz. Rabbim böyle bir tür bir felaketi bir daha yaşatmasın. Çok acı bir felaketti, büyüktü, çapı çok büyüktü. 11 tane ili, 110 bin küsür metrekare toprağı, kimi Avrupa devletlerinin tamam bütün kapasitesinden daha büyük bir etkiye sahip bir depremdi. Çok geçmiş olsun diyoruz. Tabii biz şu anda hadisenin hangi boyutlarını ele alacağız? Bir defa önlem nasıl alınır? Buradan nasıl ders çıkartırız? Tabii şimdi devlet kurumlarıyla hataların üzerine gidiyor, gidecektir. Yargısıyla, siyasetiyle, politikasıyla. Ama biz halk olarak burada nasıl bir ders çıkarırız? Buna bakacağız. Siz İsmail Karakaş, Turkish Press olarak bölgeye uğradınız, gittiniz. Orada izlenimleriniz var, oradaki halkı gördünüz, acılarını paylaştınız. Ne gördünüz orada? İnsanlar en çok hangi noktalara değiniyorlar?
Evet, kıymetli hocam, ben depremin olduğu gece anlık olarak haber aldım. Yani sosyal medyadan olsun, telefonlar aracılığıyla olsun. 10-15 dakika içinde haberimiz oldu. Hemen televizyonlar açıldı, haber ajanslarına geçildi.
Bir sonraki gün Londra uçuşum vardı. Onu iptal etmek durumunda kaldım. Ve neler yapabiliriz diye.
Siz o arada Türkiye'deydiniz, gelecektiniz ama iptal ettiniz.
Evet, evet, evet.
Evet.
Ve neler yapabiliriz diye düşündük. Hemen gerekli yerlerle kontak kurduk. Avrupa'daki sivil toplum kurumlarıyla, dernekler, dernek başkanlarıyla sabah hemen ilk saatlerinde iletişim halindeydik zaten. Ve neler yapabiliriz? İlk önce deprem bölgesine nasıl faydamız olabilir? Fiziki olarak mı, arka planda maddi olarak mı, manevi olarak mı? Bunları düşündük. Ve ilk etapta arama kurtarma ekiplerine doğru bilginin ulaşması için haber merkezlerine haberler geçtik. Haberler aldık, doğru haberler aldık. Yaralı sayısı, bina yıkıntıları sayısı ve doğru kaynaktan doğru haberleri aktarmak üzere bir haberci refleksiyle dezenformasyona uğramadan bilgileri doğru şekilde geçmek adına ajanslardan haberleri aldık ve haberleri gönderdik. Bunun tabii gelen bilgilerde çok bilgi kirliliği oluyordu. Bu bilgi kirliliğinin de önüne geçmek adına doğru haber, teyitli haber yapmak durumundasınız bir haberci olarak. Her gelen haberi önce bir süzgeçten geçirmeniz gerekiyor. Onun dışında bölgedeki arkadaşlarımızla telefon irtibat haline girmeye çalıştık ama telefonlar kilitlendiği için ulaşım zor oldu, bir hayli zor oldu. O bölgeye yakın arkadaşlarımızla kontak halinde olduk. Sivil toplum kurumlarıyla kontak halinde olduk. Bizim daha önceki Suriye gezilerimizde olsun, İdlib gezilerimizde olsun bize kontak sağlayan sivil toplum kurumlarıyla birebir görüşmeler sağladık. Ve ardından hemen işe koyulduk. Örnek verecek olursak Avrupa Erbakan Vakfı, yine Luton Türk Kültür Merkezi dernek başkanlarımızın yapmış olduğu çalışmalara destekler vererek, bunları sosyal medyalardan haberleştirerek, insanların buraya dikkatlerini çekerek uluslararası toplumun, işte Pakistanlı kardeşlerimizin ve diğer kardeşlerimizin konuya vakıf olmalarını, doğru bilgi almalarını sağladık. Ardından da fiziki olarak o bölgeye gidip bir eğitimden geçmediğimiz için arama kurtarmaya katılamadık. Ama arama kurtarmaya katılabilecek potansiyelde olan insanları yönlendirdik. Kızılay, AFAD ekiplerine ve diğer kuruluşlara bunları doğru koordinasyonu yapmak üzere biz de elimizden geldiği kadar yönlendirme yaptık. Ardından maddi işin maddi boyutu var biliyorsunuz. İnsanlar bir anda hemen harekete geçtiler. Yani Luton Türk Kültür Merkezi buraya yığılmalar oldu biliyorsunuz.
İlk günde. Evet, ilk günde.
İlk günde insanlar ellerinde avuçlarında ne varsa getirdiler.
Hı hı.
Eşya olarak getirdiler, maddi olarak getirdiler. Yine Türk Diyanet Vakfı'nın öncülüğünde Londra'da hizmetler oldu, çalışmalar oldu.
Evet.
Bunlar anında hemen ilk günün ikinci gününde bölgeye ulaştırıldı. Biz de bunların koordinasyonunda, arka planda haberleştirmesinde ve doğru bilgi doğru yerlere aktarılmasını sağladık. Bir nebze olsun burada dezenformasyonu önüne geçmek için elimizden geleni yaptık. Ardından tabii ki bu artık yardım koordinasyonu bir şekilde yapılmaya başlandı. Arda arda haberler geldi. 9 saat sonra biliyorsunuz ki ikinci deprem oldu.
Evet.
Esas yıkım orada başladı.
Maalesef.
Yani <clears throat> birinci depremin vurduğu yaralıların, kendini dışarı attığı, işte yıkıntıların oluştuğu bir anda hafif hasarlı ya da orta hasarlı, ağır hasarlı fark etmiyor. Binalara girilmeler başlandı. Yani bizler tabii 99 depreminden tecrübeli olduğumuz için, yaşadığımız için 99 depremini birebir Körfez'de, İzmit'te. Bunu biliyoruz. Artçı depremlerin yıkıcı olduğunu da biliyoruz. İnsanlara binalara girmeyin diye anonslar yapıldı sosyal medyalardan. Biz de kendimizce bize gelen, yani AFAD'dan aldığımız, resmi kaynaklardan aldığımız bilgileri insanlara duyurduk. Ardından ikinci deprem geldi. Bu ikinci deprem esas yıkıcı olan depremdi.
Maalesef.
Ve esas can kaybı, yani yarım yıkılan binalar, az hasarlı binalar ağır hasarlı binalar haline geldi. Ağır hasarlı binalarda tamamen yıkılmalar oldu ve eşyalarını almak için ya da evlerine bakmak için giden vatandaşlarımız orada maalesef ikinci depreme yakalandı.
Yıkılan oldu, evet. Bunu tabii beklemiyordu insanlar.
Beklenmiyordu tabii.
Yani büyük bir deprem olduğu zaman ikinci bir deprem çok beklenmez. Zaten tarihte eşine rastlanır bir durum da değil.
Evet. Tabii ki.
Yani sarsıntı olur, artçı olur, 3-5 noktalar olur ama tekrardan 7.6 yıkıcı bir durum oldu maalesef.
Evet, evet. Aynı şiddette ikinci bir deprem.
Aynı şiddette.
Yani buna ikiz deprem deniyor.
Evet.
Dünya literatürüne giren bir deprem oldu. Yani son 100 yılın ağır bir kaybı oldu. Ağır bir deprem oldu. Tarihe geçen bir deprem oldu. Ardından arama kurtarma ekipleri tabii canla başla çalıştı. Sivil toplum kurumlar arka planda yardımlar yapıldı. Kayıplar tespit edilmeye başlandı hızlı bir şekilde. Devletin kademeleri bölgeye gitti. Bakanlar bütün illere dağıldı. Cumhurbaşkanımız yine konuya hakimdi. Ve sivil toplum kurumları, Kızılay hepsi canla başla çalıştı. Ya Türkiye 7'den 70'e dünya buraya kilitlendi.
Evet.
Ve bu acı tabloyu bir şekilde bastırmaya, neler yapabiliriz altına kalkmaya çalışıldı.
Altından kalkmaya
Daha sonrasında yardımlar bölgeye ulaştı. İnsanlar biraz nefes aldı. İşte Kızılay yavaş yavaş çadır kentler oluşturmaya başladı. Çadırlar kuruldu bir yandan. Bir yandan gıda yardımı sevkiyatı yapıldı. Yaralılar çevre illerdeki hastanelere gönderildi. Yani her koldan. Çünkü 11 tane ilden bahsediyoruz.
çok büyük bir alan.
İlçelerle, köylerle birlikte ve bunların da tabii ki hakimiyet kurmak bu illerde, hani bir il olsa, iki il olsa herkes o illere yoğunlaşacak.
Evet.
Ama 11 il ve ilçeler, köyler olunca takdir edersiniz ki yollar da hasar gördü.
Tabii. Kapandı birçoğu.
Kapandı birçoğu.
Evet.
O yolların onarılması, tekrar yolların açılması, insanların iş makinelerini o yollardan geçirmesi bayağı bir zaman aldı.
Evet.
Bu bir gecikme veya bir zafiyet olarak algılanmaması gerekiyor benim kanaatimce.
Zaten şu noktada 17-18. Güne giriyoruz şu anda. Yani 17 gün geçti.
Evet.
Taraflı tarafsız herkesin söylediği şu.
Böyle bir felaketin altından kim olsa kalkamazdı.
Evet, evet, evet.
Şimdi o hadiseye şu noktasıyla da bakabilir miyiz? Yani böyle bir değerlendirmenizi alabilir miyiz? Şimdi İngiliz medyasını biz takip ettik burada.
Evet.
İngiltere'de yaşayan insanlar olarak. İngiliz medyası olayı gördü.
Evet.
Yani bütün gazetelerde, tabloid gazetelerinden BBC, ITV hepsi bu hadiseyi gördü.
Evet.
Diğer ülkelerdekiler gibi ama biz İngiliz medyasını daha çok yakından takip ediyoruz. Ama bir takım böyle kurtarma anları, o enstantaneleri onlar da taşıdılar.
Evet.
Hatta İngiliz kurtarma ekibinin yardım faaliyetleri, çıkardıkları bir çocuk vardı, birkaç kişi vardı. Tabii birçok ülkeden insanlar, kurtarma ekipleri geldi ve destek oldular. Acımızı paylaştılar ve orada kurtarma ve araştırma görevlerine katıldılar.
Evet.
Ama onun haricinde <clears throat> biz buradaki felaketi acısıyla, daha böyle yoğun görüntülerle, sürekli canlı yayınlarda izledik. Bütün ana akım medyada, diğer medyalarda küçüklü büyüklü sosyal medyasından ekranlara kadar hepsinde bunları canlı olarak izledik.
Evet.
Çıkarmalar izlendi, bazen oradaki acı hadiseler. Ama biz Batı medyasında, Batı televizyonlarında bu kadar detayını pek şahit olmuyoruz.
Evet, evet.
Yani bunu RTÜK Çalıştayı'nda sizin sunumunuzda da ben müşahede etmiştim. Buna değinmiştiniz. Burada bir fark oluyor değil mi az çok?
Evet. Şimdi kıymetli hocam, Batı medyası her zaman Türkiye'ye karşıt haberler yaparlar. İngiliz medyası, Avrupa medyası, Batı dediğimiz medya Türkiye'yi her zaman yerden yere vuran haberler yaparlar. Depremde bunu yapmadılar çok fazla.
Evet.
Hiç yapmadılar ama Türkiye'de ne yazık ki bazı medya organları Türkiye'de sanki depremde zafiyet varmış gibi, arama kurtarmada zafiyet varmış gibi, daha sonrasında Kızılay yardımlarında, AFAD yardımlarında zafiyet varmış gibi göstermeye çalıştılar. Yani Avrupa medyasının yapmadığını kendi içimizdeki bazı medya kurumları yaptı. Bu çok acı veren bir durumdu. Diğer taraftan sizin sorunuza gelecek olursak, evet, Avrupa'da, Batı'da, özellikle İngiltere'de, İngiliz medyasında bir afet sonrasında canlı naklen yayınlar yapılmaz. Bazı dehşet görüntüleri her zaman verilmez. Bizde bu tam tersi oldu. Maalesef diyorum. Bu belki daha sonra yine devlet yetkilileri tarafından da konuşulacak ama canlı yayın verelim, kurtarma haberlerini verelim, oradaki çalışmayı, canhıraşhane gayretli çalışmaları verelim ama bazı dehşet görüntüleri sosyal medyada ve televizyon kanallarında verildi. Yani kurtarılan işte canların oradaki belki o sevinçle farkında olmadan onların yaralı halleri, onların perişan halleri, dehşet halleri verildi.
Evet.
Bu doğru muydu? Bu tartışılır. Ama diğer taraftan Türk medyası içinde, tırnak içerisinde söylüyorum, Türk medyasının içinde Yerli dediğimiz medyada Türk kamuoyuna sanki bir zafiyet varmış imajı verilmeye çalışıldı ve kurumlarımız değersizleştirildi. Kızılay gibi, AFAD gibi. İşte kimi yerde İslami sivil toplum kurumları yok denildi. Halbuki ben bölgeyi gördüm. Bölgede yani <clears throat> Suffe Vakfı'ndan tutun, Selamet Derneği olsun, Beşir Vakfı olsun, İHH özellikle büyük yükü omuzlamış durumda.
Beşir Vakfı.
AFAD'la koordineli çalışıyor bu vakıflar ve dernekler. Diğer taraftan diğer sivil toplum kurumları da çalışıyor, Kızılay'da çalışıyor. Ben hiçbir sivil toplum kurumunun yardımdan geri durduğunu ya da zafiyet gösterdiğine inanmıyorum.
Hepsi canla başla çalışıyorlar.
Hepsi canla başla çalışıyor, irili ufaklı. Herkes gücü yettiği kadar. Ama maalesef Türkiye'de bazı medya organları bir iki kuruma tolerans tanıyor. Onlar sanki çalışıyormuş gibi gösteriyor. Onların ismini vermeye gerek yok.
Evet.
Ayrıştırıyor ve devletin de kurumlarını yıpratmaya çalışıyor. Diğer sivil toplum kurumlarında değersizleştiriyor, moralsizleştiriyor, demoralize ediyor. Bu Avrupa medyası bunu yapmadı. Bu depremde yapmadı. Batı medyasının yapmadığını bizim içimizdekiler yaptı. Dolayısıyla buradaki bunun sorgulanması gerekiyor. Bunun hesabını devlet yetkilileri soracaktır illaki. Ve diğer sorunuza geldiğimizde de evet, yani İngiltere'de bir sel felaketi oldu. Bu kadar böyle perişan olmuş görüntüler görmedik.
Acziyet pek gösterilmedi.
Acziyet ifade eden gösterilmedi, yansıtılmadı.
Yok muydu? Vardı ama gösterilmedi. Evet.
Daha çok kurtarma arama çalışmaları verildi. İşte bir geçtiğimiz yıllarda, belki 10 yıldan fazla bir zaman oldu, İzlanda'daki yanardağ faciasında yine naklen yayınlar yapıldı ama hiçbir zaman dehşet görüntülerine ya da aziyet görüntülerine yer verilmedi. Veya devlet kurumları yıpratılmadı, değersizleştirilmedi, itibarsızlaştırılmadı. Türkiye'de itibar suikastı bu kadar kolay olmamalı.
Aynen. Şu an hali hazırda Amerika'da devam eden fırtınalar, milyonlarca kişiyi etkileyen o hem sel hem işte hortumlar vesaire.
Evet.
Ama biz orada pek hani görmüyoruz. Canlı yayın yapılsın, insanların işte zayıf noktalara düştüğü pek, yani biraz da galiba insanların duygularına hitap etmek için, biraz reyting toplamak için bu yapılır.
Evet. Evet, evet.
Az önceki söylediğiniz noktada Cumhurbaşkanı bir ifade kullandı. Daha sonra bakanlarımızdan birisi de kullandı. Şu an bazı noktalarda biz kayıt yapıyoruz. Biz bunları not ediyoruz. Daha sonra bunları.
Evet. Yapılmalı bence.
Peki sevgili İsmail Karakaş, son olarak tabii biz deprem uzmanı değiliz.
Evet.
Biz yapı uzmanı değiliz. Lakin bir halkız, bir canız. Yani orada canlarını kaybetmiş insanlar için hüzünlenen insanlarız. Bu noktadan sonra biz buradan İngiltere'de, Almanya'yı gördünüz, Fransa'yı gördünüz ve Avrupa ülkelerinin bir kısmını biliyoruz.
Buradaki yapılaşmayı biliyoruz. Yani dikey değil yatay.
Evet.
Daha sağlam. Buradaki en basitinden yani gördüğümüz bizim Türkiye'de kullandığımız tuğlalarla buradaki tuğlalar arasında, piriketler arasında çok fark var. Yapımda çok fark var.
Yapı tekniğinde fark var.
Yani olamaz mı? Avrupa'dan bu noktada örnek alamazlar mı? Neyi eksik yani? Türkiye neyi eksik yapıyor?
Şimdi sevgili hocam, biliyorsunuz ki TOKİ bu depremde çok güzel bir şekilde sınıftan geçti.
Kesinlikle.
Ve çok güzel prestij kazandı. TOKİ'nin yaptığı inşaat teknikleri uygulansa Türkiye genelinde sorun olmayacak. Bu kadar can kaybı olmayacaktı. Fay hattının geçtiği yerlerde veya diğer yerlerde TOKİ'nin binaları sapasağlam ayaktaydı. Çünkü neden? Radye temel dedikleri temel ve tünel beton dedikleri bütün beton vardı. Şimdi madem böyle elimizde böyle bir örnek var ve uygulama teknikleri var, Avrupa'dan belki de daha da güzel bir teknik bu. Avrupa'daki teknik daha farklı çünkü evler ikişer katlı. Ama madem büyük binalar yapacaksak ona göre yapmamız gerekiyor.
Aynen.
TOKİ bunu başardı ama neden özel sektör veya müteahhitler bunu yapmadı? Bu sorgulanması gerekiyor. Diğer taraftan da bundan sonra ne olacağı bakmak lazım. Bundan sonra o kadar kat yüksek binalara izin verilmemesi, yapılan binaların da artık aşırı denetimden, sıkı denetimden geçilmesi, bundan sonraki olası depremlerde can kaybının minimuma indirilmesi. Çünkü deprem kuşağında yaşıyoruz, deprem bölgesinde yaşıyoruz. Bu depremler dünya var olduğundan beri var ve devam edecek bu depremler. Biz de o zaman bu deprem olacaksa, yani keşke şöyle bir şey olsa, hani hava durumu sunulur gibi, işte bugün yağmur yağacak, işte şu gün kar yağacak, şu gün dolu yağacak diye, şu gün deprem olacak diye bir meteorolojinin bir tahmini olsa ya da yer bilimcilerin bir tahmini olsa, ama buna benzer bir aralık veriyorlar.
Maalesef.
Diyorlar ki işte 10 yılda deprem bekleniyor. 5 yılda şu şu bölgelerden şu fay hatları geçiyor. Deprem bekleniyor. Buna rağmen işte nasıl ki aşırı yağmur yağacak, şiddetli yağmur yağacak dendiğinde şemsiyeler hazırlanıyor, değil mi? Önlemler alınıyor. İşte barajlar ona göre ayarlanıyor. Depremde de yapılar ayarlanması lazım. Yani eğer böyle bir bilim varsa bunu öngören dikkate alınması lazım. Yani yer bilimciler bunu söylüyor zaten. Diyor ki şu şu tarihlerde şu şu bölgede mesela İstanbul depremi bekleniyor. O zaman ne yapılması gerekiyor? Eski binaların elden geçirilmesi gerekiyor. Yeni yapılacak olan binaların da sıkı denetimden geçirilmesi gerekiyor. Ve o zaman bu kadar can kaybı da olmayacağına ben inanıyorum.
Umut ediyoruz, dua ediyoruz. Sevgili izleyenler, bu değerlendirmeyi hem Turkish Press için hem de Euronews 34 için yapmış bulunmaktayız. İsmail Karakaş, Turkish Press Genel Yayın Yönetmeni, Samet Akdemir, Turkish Press yazarı, sizlerin karşısındaydık. Bu şekilde değerlendirmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanalımızı beğenmediyseniz beğeniniz. Turkish Press gazetesi.
Nasıl bir, evet, YouTube kanalımıza abone olunuz.
Abone olup takip etmenizi özellikle rica ediyoruz.
Instagram'da ve Facebook'ta bizi takip ediniz. Bilhassa İngiltere ve Türkiye bağlamında sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalınız.
Ve bu konulardaki yorumlarınızı da bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.